Herkese Eskişehir nokta net'ten, şehrin en büyük ekranından iyi seyirler diliyoruz. Eskişehir'de bugün ne oldu? Birkaç başlığımız var bugün. Onları sizlerle paylaşacağız birkaç dakikanızı alarak. Tabii on Kasım, her on Kasım'da olduğu gibi, tüm Türkiye'de olduğu gibi veya Türk temsilciliklerinde olduğu gibi Eskişehir'de de Mustafa Kemal Atatürk'ü, Ulu Önderimizi yine büyük bir özlem ve saygıyla andık. Resmi törenlerin yanı sıra herkes e, gerek sosyal medyasında, gerek evinde, gerek iş yerinde e, yansıyan fotoğraflara, ortaya çıkan mesajlara baktığımızda büyüyen bir özlemle andı atasını. İçinde bulunduğumuz, belki de ülkece, dünyaca yaşadığımız bu zor günlerde tabii ki o e, aslında ölmedi. Bizimkisi ölüme değil de yokluğa bir isyan. E, keşke başımızda olsaydı, keşke yanı başımızda olsaydı, yeniden bir e, mücadelenin peşinde bizlere inanç aşılasaydı diye hiç geçirmediğimiz e, herhalde bir on Kasım yoktur diye düşünüyorum. Bu on Kasım'lardan biriydi. Şimdi Eskişehir'in diğer gündeminde e, tabii ki biliyorsunuz Covid dolayısıyla H E S kodu. Bu H E S kodunun da e, bizim kullandığımız toplu taşımalarda, yani Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olan e, otobüslerde ve tramvaylarda e, S kartla eşleştirilmesi gerekiyor. Unutulmaması gereken bir husus. Yakın bir gelecekte bu eşleştirme olmadan bu kartlar kullanılamayacak. Zaten beş Kasım'dan itibaren bildiğiniz gibi eşleştirmeler e, başlamıştı ve tek biletler, S bilet dediğimiz münferit satılan biletlerin satışı da durdurulmuştu. Şimdi yirmi Kasım'dan itibaren de otobüslerde ve tramvaylarda eşleştirmesi olmayan kartlar kullanılamayacak, geçerli olamayacak. Dolayısıyla ne yapmanız gerekiyor? Mevcut kullandığınız S kartı eşleştirme yapmanız gerekiyor H E S koduyla birlikte. Bunu yapmanın birkaç yolu var. Bunlardan birisi estram nokta com nokta tr'ye girmek. Birisi yine Büyükşehir Belediyesi'nin sayfası olan eskişehir nokta bel nokta tr adresine girmek ve buradaki online işlemler üzerinden gerçekleştirmek. Ancak tabii ki herkes interneti kullanamıyor. Herkes internetin detaylarına hakim olmuyor. Bilhassa yaşı ileride olanlar, birazcık yaş almış vatandaşlarımız. Bunlar için de Büyükşehir Belediyesi Eskişehir'in pek çok noktasında eşleştirme destek merkezleri efendim oluşturdu. Ee, örneğin eski nikah dairesi olarak bildiğimiz alan Büyükşehir Belediyesi'nin e, yakınında Taşbaşı bölgesinde. E, Esmekler var Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olan. Bunlardan biri e, Opera Esmek, bir diğeri Emek'teki Esmek, yetmiş bir evlerdeki Esmek. Bunun yanı sıra Yunus Emre Halk Çarşısı'nda, Eskişehir Gençlik Merkezi'nde, Şair Fuzuli Caddesi'nde olan, Şirintepe Spor Merkezi'nde, Sütlüce Spor Merkezi'nde, Gültepe Spor Merkezi'nde, Kent Park Kapalı Havuz'da ve e, Haller Gençlik Merkezi'nde efendim bu eşleştirme noktalarında destek alabilir, işlemleri buraya yaptırabilirsiniz. Bunun da yanı sıra e, mahallelerinizde bulunan muhtarlıklarda bu konuda sizlere destek oluyor, eşleştirme işlemleriniz için yardımcı oluyor. Lütfen atlamayın, son güne bırakmayın, ihmal etmeyin. Çünkü e, biliyorsunuz toplu taşıma sürekli bir ihtiyaç e, ve bu konuda kurallar son derece katı. Eğer H E S kodunuz riskli değilseniz, bununla ilgili bir yaptırımınız, dışarıya çıkmayla ilgili bir sorununuz yoksa her an ihtiyaç duyabileceğiniz bu sistem için eşleştirme son derece önemli diyelim. Ve geçelim bir diğer konumuza. Önemli bir konu, yine Covid ile ilgili bir uyarı. Eskişehir'den geldi bir uyarı. İşin psikolojik yönüyle ilgili. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Psikiyatri Anabilim Dalı'ndan öğretim üyesi doçent doktor Ercan Altınöz damgalama riskine dikkat çekti. Damgalama riski, altını çizelim. Nedir bu? Malumunuz e, virüs ölümcül bir hastalık. Dolayısıyla insanlar birbirinden çekiniyor, birbiriyle temas etmek istemiyor pek çoğu. Ciddiye almayanlar da vardır. Onları ayrı bir kenara koyalım. Ve biz de bir şekilde parmakla gösterme, işaret etme, Covid'li diye damgalama, dolayısıyla e, o insanı psikolojik olarak da harp etmeye yatkın bir tavır var. Yani bu sadece aslında bizim insanımızda yok, tüm dünyada var bu. Dolayısıyla bu hastalığa yakalananlar, ki grip gibi doğaldır bu, en fazla sakınan da çok dikkat eden de yakalanabiliyor. Bir şekilde kendilerini damgalanmış hissediyorlar. Yani insanlar Covid geçirmiş birisiyle eskisi kadar diyaloğa girmemeye, temas kurmamaya, onu birazcık dışlamaya başladıkları anda ya da bunu hissettikleri anda işte ortaya ciddi bir risk çıkıyor. Nedir bu risk? Pek çok sağlık çalışanı da şu an aslında bu riskin içinde. Allah göstermesin ama başımızda böyle bir virüs varken belki de sırf bu damgalama durumundan kaçmak için biz e, o testi yaptırmamayı, Hastaneye başvurmamayı, konu komşu ne der, akrabalarım bir daha benimle görüşmez, arkadaşlarla sosyalleşme imkanlarım daralır düşüncelerinden ya da beni damgalarlar düşüncelerinden aslında e, bulaşıyı yaygın hale getirebiliriz, başkalarının vebaline girebiliriz, tedavi edilebilme imkanı varken o treni kaçırabiliriz. Kişinin hem kendi hem çevresi hem de pandeminin genel yayılımı için son derece önemli bir risk. Bunun altını çiziyor Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Psikiyatri Anabilim Dalında öğretim üyesi Doçent Doktor Altınöz biz de iletmiş, aktarmış olalım Eskişehir'den gerçekleşen bu uyarıyı. Bir başka konu, hani bir nebze olsun iyi bir haber. Sağlık çalışanları ile ilgili biliyorsunuz dün de önemli bir yayın yaptık. yüz elli bin insana erişti bu yayın. yüz elli bin kişi e, sağlık çalışanlarının yaşadığı sorunları şehir hastanesinde yaptığımız çekimlerle birlikte öğrenmiş oldu, görmüş oldu. Pek çok mağduriyetleri var. Bu mağduriyetlerden sadece bir tanesi izinlerle ilgili olan. Yani e, aslında ödüllendirilmesi gerekirken cezalandırılan, üstüne üstlük izinleri de izin hakları da farklı şekilde eritilmek istenen sağlıkçılar. İşte onlarla ilgili çeşitli girişimler vardı sendikal bazda da ve Sağlık Sen'in yaptığı e, bu girişimler olumlu bir sonuç verdi. Sağlık Sen olarak diyor yapılan açıklamada Başkan Hasan Hüseyin Köksal, yapmış olduğumuz girişimler sonucunda Covid on dokuz salgını nedeniyle yıllık izinlerini kullanamayan ve yayınlanan genelgeyle e, iptal edilen sağlık çalışanlarının izinleri Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı yazıyla iki bin yirmi bir yılına aktarılacak. E, malumunuz bu izinler farklı şekillerde az önce de dediğim gibi devre olmuyordu. E, işte mesai bazında ya da farklı çeşitlerle eritilmek isteniyordu. Ancak sağlıkçılar, sağlık çalışanları bu izinlerin, en azından bu hakkın kaybolmasını istemiyorlardı. Ve neticede Sağlık Bakanlığı da bu konuda yapılan eleştirileri dikkate aldı ve girişimler sonucunda izinler iki bin yirmi bir yılına devredildi. Nispeten de olsa yetmez ama evet diyebileceğimiz yine bir e, hak talebi yerine ulaşmış oldu diyelim. Bir yedi sekiz dakikanızı aldık. Hepinize teşekkür ediyoruz takip ettiğiniz için. Ben Soner Yüksel. Eskişehir Net'ten hepinize mutlu geceler, güzel yarınlar diliyorum. Hoşça kalın.